Tarımda 65 yaş altı olan kişilerin BağKur borcu oluştu ve bu BağKur borcundan nasıl kurtulursunuz, onun tespitini sağlayacağız. Şimdi tarlanız var ama faaliyetiniz yok, ekip biçmiyorsunuz, ilaçlama, gübreleme yapmıyorsunuz. Siz gerçek dışı tescil sayılırsınız. Sigorta ve tescil iptal yazısı oluşturarak SGK'ya bildiriyorsunuz. Bununla birlikte 3 belge daha temin etmeniz gerekiyor. Ziraat Odası'ndan pasif kaydı, muhtarlık yazısı, tarımsal faaliyet göstermediğinize dair, tarlanızın bulunduğu il ilçe müdürlüğünden faaliyet gösterilmeden bir belge oluşturuyorsunuz ve bunu SGK'ya bildiriyorsunuz. Tescil iptaliniz gerçekleşiyor ve borcunuz siliniyor. Bunun dışında iki madde daha var. 12 ay ve üzeri BağKur borcu olanların tescili duruyor ve borcu siliniyor. Sigortalı olarak bir yerde de çalışıyorsanız tesciliniz durdurulur ve BağKur bir daha asla oluşmaz. Bunu mutlaka büyüklerinize dinletin ya da onların adına siz E-Devlet'ten giriş yapın. Tarımdan kaynaklı bir Bağkurları var mı? BağKur borcu varsa ne kadar ve bunu hangi maddelerle sildireceğinizin tespitini sağlayarak bu borçtan kurtulabilirsiniz. Aksi takdirde temin etmezseniz bunu SGK tarafından size tescil yazısı, tebliğ yazısı gelir ve bu borcu ödemekle yükümlü olursunuz.